Kavşakkaya Barajı'nda son durum. Durasan köyündeyiz değerli izleyiciler. İlk köprü burası. Barajdaki son durumu sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Kocaçay'dan gelen sular bu şekilde, bakın baraj bomboş. Yani durum çok vahim. Şimdi bentin üzerinden arkadaşlar video çekip atıyorlar. Baraj da dolu gibi gözüküyor ama baraj %1'den yaklaşık 2 haftadır gelen yağmur ve kar suları %10'a ulaştı. Şu anda Kavşakkaya Barajı'nda su seviyesi %10. Yani Karagöl'den biraz daha büyük bir kapasite var burada. Buralar boş. Normalde bizim de üzerinde bulunduğumuz bu kaya var. Şu tepeler falan hep suyun altında kalıyor normal şartlarda. Bakın buralar hep suyun altında kalan yerler. Ben bir kayanın üzerindeyim. Burası Durasan Köprüsü var değerli izleyiciler. Bilenler biliyor. Bilmeyenleri de anlatmaya gerek yok. Bura dahi, yani biz buranın dolmuş olacağını tahmin etmiştik ama bura dahi dolmamış. Bura, bakın daha ileriye doğru yaklaşık 200 metre geride su. Kavşakkaya Barajı'nda durum bu. Sularımızı israf etmeyelim, tasarruflu kullanalım. Şimdi drone'la da görüntüler alıyoruz. Drone görüntülerini de sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Bugün Perşembe günlerden 5 Şubat 2026 Kavşakkaya Barajı'ndayız. Kocaçay'dan gelen <clears throat> sularımız var. Karşı taraf Mekki Dağları. Bu taraf Durasan. Şu evet Kocaçay burası da. Çekimlerimiz devam ediyor. Köprünün üzerindeyiz. Normalde bu köprüye kadar olan doluluk oranı %20 falan oluyor. Burası boş. Buraya kadar dolmamış. Dolu olan nokta neresi? Bentin üzerinden yaklaşık 150-200 metre gibi bir bölümde doluluk var ama o da %1'e tekabül ediyor. Bu baraj büyük bir baraj. 88 milyon metreküp suya sahip. Çubuk 2 barajın 4 katı. Çubuk 2 barajı 22 milyon metreküp su alıyor. Burası ise 88 milyon metreküp su alıyor. %10 doluluk oranı Kavşakkaya Barajı. Yine su sıkıntımız devam edecek gibi gözüküyor. Koyunbaba Barajı'ndan da Çubuk 2 Barajı'na su aktarmak için çalışmalar başladı. Ankara Büyükşehir Belediyesi çalışmalarını devam ettiriyor. Bu çubuğa aktarılıyor biliyorsunuz. Kavşakkaya Barajı'ndan bu gelen sular Kurtboğazı'na, burası depo bir baraj. Kurtboğazı'na gidiyor, aktarılıyordu. Son bir yıldır Çubuk 2'ye aktardılar. Çubuk 2'den aktarılan sular ise Nereye gidiyor? Çubuğa veriliyor. Akyurt'a, Pursaklara veriliyordu. En son o noktaya geldi ki Çubuğa dahi su kalmadıydı. Ben 55 günlük su kaldı diye haberler yaptım Çubuk için. O şartta, o kapasitede Pursaklara ve Akyurt'a su vermeye devam ettiğimiz zaman suyumuz 55 günlüktü. Daha sonra Pursaklara verilen su azaltıldı. Akyurt'a verilen su azaltıldı. Bizim bu haberlerimizden sonra. Yani %70'den %20'ye düşürdüler Akyurt'ta, Pursaklara. Pursaklar İvedik hattından besleniyor. Ama Çubuk susuz kaldığı zaman geriye doğru bir su aktarımı söz konusu olmayacağı için Çubuk 2 barajından verilen su miktarı azaltıldı Pursaklara ve Akyurt'a. Yeni bir düzenleme yapıldı. Burada ölü su vardı. Şu ileride platformlar vardı Kavşakkaya'da. Ölü suyu pompalarla tekrar şeye aktarıyorlardı. Şu anda ölü su seviyesini geçmiş ama %1'den %10'a çıkmış. Kavşakkaya'nın %10 su doluluk oranı var. %90'ı boş. Tekrar ediyorum. Kavşakkaya Barajı'nın %90'ı boş arkadaşlar. Dua edelim. Kar yağsın, yağmur yağsın ve sularımız bol olsun, bereket olsun, rahmet olsun. Şimdi arkadaşlar yorumlarda da görüyorum. Yani Büyükşehir'e kaldıysa Ankara susuz kalır, Çubuğa kaldıysa Ankara sulu kalır. Bunlara gerek yok. Bunlar devlet su işlerinin ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin görevleri. Her ne kadar Büyükşehir sorumlu olduğu kadar devlet su işleri de sorumlu. Yani su problemi çözmek için hem devlet su işleri hem hükümet çalışacak hem de Ankara Büyükşehir Belediyesi. Yani kimse kimseyi suçlamasın. İşin üzerine siyaset yapmanın bir anlamı yok değerli arkadaşlar. Erol Çiftçi kardeşim sana da söylüyorum. Gerek yok. Bu su genel ortak kullanımımız, hepimizin sorunu ve devlet su işlerinin hükümeti de ilgilendiren bir konu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni de ilgilendiren bir konu. Her ikisi de üzerine düşen vazifeyi yapmak zorunda. Yani su üzerinden siyaseti ben doğru bulmuyorum. Büyükşehir'de sondajlarını yapacak, patlak kanallar var, kayıp su kaçakları var. Bunların kontrolünü yapacak, yeni su getirebilmek için çalışmaları yapacak ve aynı şekilde hükümet de, yani devletimiz de, devlet su işleri de çalışacak. Yani bu sorumluluk siyasi malzeme yapılacak bir mesele değil su meselesi. Devlet su işleri de gereğini yapsın. Ankara Büyükşehir de gereğini yapsın. Şimdiden çalışmalarını yapsınlar. Kanalları tamir etsinler. Kaçak suları tamir etsinler. Yeni barajlar yapılması gerekiyorsa yapılsın. Yeni kanallar. Nereden su getirmek gerekiyorsa oradan su getirsinler. Su ve ayrıca evet Zafer Bey'e de teşekkür ediyoruz. Su israf etmeyeceğiz. Sularımızı tasarruflu kullanacağız. Kavşakkaya Barajı'ndayız.
Zamanında yapıldı. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı. Melih Gökçek döneminde yapıldı bu baraj. Melih Gökçek'e de teşekkür ediyoruz. Ya iyi ki yapmış, çalışmış. Güzel bir baraj yapıldı. Bakın buradan hem Ankara, Pursaklar, Akyurt su ihtiyacını karşıladı. Ayrıca bu depo barajdan nereye? Kurt Boğazı'na şeyler verildi. Su gönderildi. Su nakliyesi yapıldı, su takviyesi yapıldı. Şu anda da %10'luk bir suyumuz var. Kim yaparsa yapsın. Mansur Yavaş yapsın, Melih Gökçek yapsın, devletimiz, hükümetimiz AK Parti yapsın, CHP yapsın. O bizim için çok önemli değil. Biz susuzluk çekmeyelim arkadaşlar. Su üzerinden de siyaset yapmayın. Siyaset yapmayı da doğru bulmuyorum. Çünkü hükümet de, devlet su işleri de sorumlu sudan. Ankara Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediyeleri de sorumlu. Evet, teşekkür ediyoruz. Kavşakkaya Barajı'nda durum bu değerli izleyiciler. Drone'la da görüntüleri alıyoruz. %90'ı boş. Tekrar ediyorum. Kavşakkaya Barajı'nın %90'ı boş. %10'u dolu. Bugün 5 Şubat 2026 saatlerimiz şu anda saati göremiyorum ama yaklaşık 16. 16.50 gibi. Evet. Barajda bu görüntüleri sizlere ulaştırıyoruz. Dua edelim. Sularımızı israf etmeyelim. Tasarruflu kullanalım.